Kazasız ama belalı Sırbistan. Oo, Çabihan, Ferit Kemal. Çabihan.
Keşke tüm şakaları yapabilsek de yani video şey aslında.
Kemal'i uçurduk.
Do you wanna still play? I am professional gamer. Okay.
<laughs>
Then we roll. Wow!
Wow diyor ya.
Oh, oh, nice.
<laughs> Oh my.
Merhaba arkadaşlar, Play Hard'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Şu an Salzburg'dayız. Bacaklarını tutuyor mu?
Baba, bilmiyorum ne olacak ya.
Gidelim mi?
Kabul et.
Kaçalım. Ferit'im.
Kardeşlerim, hoş geldiniz. Kardeşim.
Kanka çok gergin şu an.
Hocam Red Bull Spor
Red Bull Spor her daim uçağı hazır ettim.
şey
Söyleyeyim.
Ha, Ferit Red Bull sporcusu ya. İçeriden çıkıp o karşılıyor. Yakala.
diyeceğim Ferit ya, adamla konuştunuz mu?
Konuştuk adamla. Hiç sıkıntı yok. Tamam mı?
Harbi mi diyorsun?
Strese sokma kendini. Uçak hazır. Her şey, bir pervanede bir sıkıntı vardı. Onu da şimdi hallediyorlar, tamam mı? Tamir ediyorlar.
Abi bunun pervanede sıkıntı vardı falan diyor ya.
Yo yo.
Hani böyle çok yüksekten bakarsın da bir şey olur ya böyle bir kar.
Evet.
Öyleyim şu an, öyle düşün.
Şöyle düşün. Bindiğin pilot
Oo, gözlüğe bak. Gözlük de Red Bull lan.
Dario Costa. Sen biliyorsun.
Dünyanın en iyi
Eskilerden bir Eser abi patlatsa. Aynen, Eser abi patlatsaydık da bir daha hiçbir şey izlemeseydik.
pilotu.
Dünyanın en iyi. <laughs> Söylemeye
Sen biliyorsun ne?
Ben nerede bu kadar? Koreli mi?
biliyorsun, sen biliyorsun. Adam global bak, biliyor yani.
Öyle mi? Bize bir gezdir ya içeriği.
Biliyorum, biliyorum.
Gel. Gel bir
Valla.
Hadi.
gezdireyim içeri sana.
Hazır mısın?
Hangar yedi hoş geldin.
Uçacağım lan, uçacağım bugün. Bu Red Bull hangarı.
Evet abi, Hangar yedi.
Sanki seninmiş gibi <laughs> davranmak.
Buradaki, ben sana hemen bilgileri veriyorum. Buradaki araçların hepsi kullanılabilir durumda. Yani şu an bin kullan yani. Hepsi çalışır vaziyette.
Bayağı bu kullanılıyor yani var.
Çalışır vaziyette. Tabii kullanılmıyor, burada gösteriliyor ama şov yani araçlar.
E bunlar niye burada duruyor ki? Yazık değil mi ya? <laughs> Benim fakirlik seviyesi.
Sen ona bin, sonra buna bindireceğim sana. Tamam.
Aha oradan benimki.
Seninki orada şu an hazır. Oğlum çok güzel lan.
Aha Dario diyor.
Ben nerede?
İşte.
Ha yazıyor bak üstünde.
Bu, bu işte bineceğim şey bu.
Hayır bu değil baba.
Bu abicim bu. Bak Dario. Aha Dario Costa.
Yok.
Abi şu işte buna biniyorum ya.
O değil abicim.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. kırk yılda bir dedim ki Berkcan'ın dedim Cimer şarkısını çok beğendim. Listelerde bir numara olacak diye tweet attım. Çocuğun son çıkardığı on tane şarkıdan bir numara olmayan tek şarkı oldu amına koyayım. Beni, oğlum benim bu öngörü şaka mı gerçekten ya?
Otomatik seviye olmak.
Hayır, bir numara olmayı bırak. İlk elliye girmedi lan şarkı. Niye dinlemediniz lan şarkıyı? Ben söyledim diye mi dinlemediniz?
Bak.
Karbi şarkı da çok güzel.
Bu burada duruyor. Seninki orada hazırlanıyor.
Bak pist var orada.
Bu şey oğlum, bu şey tek kişilik olana. Bu İstanbul'da Guinness Rekorlar kitabı.
Aa, tünelin içinden geçen.
Ha o buydu.
Ha o.
Doğru.
Hepsini sergi yapmışlar. Oğlum inanılmaz lan. Bura şey mi Ferit'im? Belediye destekli mi?
Burası evet Avusturya Belediyesi.
<laughs>
Salzburg Belediyesi.
Salzburg Belediyesi.
Oğlum bak ben de yaptım geçen. Abdü'yle Drift Play Hard.
Ne?
Çok keyifliydi.
Oğlum uçacağım lan havada G yerken altı G diyor adam, dokuz G diyor. Onu yerken oyun oynamaya çalışacağım. Sen diyorsun ki Abdü'yle drift yaptık.
Abdü kim lan? Delimine mi? Delimine değil.
Play Hard.
Ne?
Çok keyifliydi.
Oğlum uçacağım lan havada G.
Ha yok lan. Dur.
Geçen Abdü'yle Drift Play Hard.
Ne?
Çok keyifliydi.
Oğlum adamın adı Abdu.
Adamın apta. Aynen. Apta Feghouli.
Abdu Feghouli.
Oğlum uçacağım lan havada G yerken altı G diyor adam, dokuz G diyor. Onu yerken oyun oynamaya çalışacağım. Sen diyorsun ki Abdü'yle drift yaptık.
Sende var mı heyecan, stres? Sen anlat oğlum.
Abi şöyle bak, şuraya yaklaştıkça ben derde
Tekelci Erdem on dokuz aydır iyi yayınlar deyip kaçıyorum. Niye böyleyim? Neyse iyi yayınlar. Teşekkür ederim Erdem, sağ ol.
giriyorum zaten.
Bak seninki orada.
Galiba o uçak gerçekten.
Şu mu?
Evet. Hazır.
Bu kim? Dario Costa mı bu abi?
Sıkıntı yok. Bir yarım saat gel buraya gel.
Bir şey diyeceğim vallahi.
Kaçma kaçma.
Hayır hayır gel buraya.
Vallahi bak.
Oğlum bu videoyu neyle çekmişler lan? Black Magic'le falan mı çekmişler? Alexa ile mi çekmişler? Bu kalite ne?
Bir yarım saat tamam
Diego Costa mı dedim az önce? Ben.
Yo farklı bir şey dedin.
Dario Costa dedim değil mi?
Dario Costa aynen.
Oo Soner G. Hoş geldin. Sony A yedi net. Dur Soner'e V I P verin.
D Design.
Soner G Design. V I P slotum bitmiş. Esra. Uzun zamandır görüşmediğim bir arkadaşım varsa V I P'sini alsana.
Siktir et.
<laughs>
tamam mı?
Ama tamam hadi çok G kuvveti yersen beynin durursa.
Çıkacağım.
Ferit kitle abi kolunu.
Tamam bir şey diyecek. Zaten sana diyecek ki sıkıntı oldu mu bana bir el işareti yap falan böyle diyecek. Sen hemen tık tık yaparsın. O zaten seni bırakır. Hemen atar seni bailout.
Ben önde mi otur ön, önde mi oturacağım arkadan
Çök çök çök.
Ya Esra, Cyber hala açmıyor mu telefonunu ya?
Tamam Cyber'dan alalım o zaman.
Hela kardeş.
Ma ki açmıyor. Bir daha arayacağım şimdi.
Dostum şeyden söylesene, Kadıköy'den, Tekel'den söylesene.
Ya üşendim, onun gelmesi uzun sürüyor kardeş.
Kral zaten bak yayının ilk başında söyledim bunu amına koyayım.
Arayacağım birazdan bir daha.
İstiyorsan ben söyleyeyim yerine.
Söylesene lan.
Söyleyeyim ne istiyorsun?
Söyle.
Komisyon alırız ama ha.
Edge Blue.
<laughs> Osman.
Abi bizim yeni meslek bu da, kusura bakma.
Kaç H Blue?
Kanka beş paket Edge Blue söyle, bulunsun evde.
beş H Blue.
beş Edge Blue, bir de büyük Ice Tea söyle. <laughs> Kafaya dikerik.
Bir adet iki litre ice şeftali.
Ha, bir de ketçaplı Ruffles, bir de ketçaplı Ruffles.
Şey aldım bu arada V I P'yi.
Paket ketçap Ruffles.
Ketçaplı Ruffles.
Bir paket yirmi iki falan ha.
Soner da verdik. Kanka sinirli birisi biraz galiba. Soner hemen gelir gelmez chatimden insanlarla kavga mı ediyorsun? Ha? Sen konuşma Soner falan. <laughs> Şaka şaka.
Ne?
Mı lan? Önde mi arkada mı?
Bizim yayın da işte böyle kötü şaka üzerine kurulu.
Bilmiyorum.
Ben önde oturacağım muhtemelen.
Ben
Önde oturmayayım.
Yok, önde oturacağım.
dahil değilim.
Birebir yaşa diye o experience'ı.
<laughs> Abicim saçma.
İyice ne korktum.
Bu mudur ya? Ya sen niye bilmiyorsun o zaman ya?
Gerçekten galiba şu an en çok zevk alan Ferit'le ben olabiliriz ya. Ben yap.
Kemal'im sana bir şey diyeyim mi? Ben seni tanıyorsam sen buna bindikten sonra çok keyif alacaksın bence.
Ya ben zaten Flight Simulator bayağı kullandım orada.
Tabii aynısını.
Biliyorsun. Vallahi
Bu arada uçağı sen kullanmayacaksın ki oğlum.
Bak hiçbir şeye basma. Basar ha.
Basar basar.
Önüne gördüğü tuşu basar.
ben kötü olursam direkt diyeyim ki abi beni geri götür diyeyim ya. Ferit ne diyeceğim?
Ben şöyle gidelim.
İngilizce ne diyeceğim? Go to home.
<laughs>
Please go to home.
I want go home.
<laughs> Gerçekten hiç güven vermiyor ya.
Temizlemeden geldi yeni. Hayır, her şey hazır abi ya. Bak aa uçak burada ya.
Dolandırıcı gibi ya.
Tertemiz ya. Gıcır gıcır uçak.
Harbiden uçak orada ha.
Bak Dario da orada.
Ha Dario geliyor.
Geliyor Dario, seni almaya geliyor.
Aha geliyor geliyor.
Yani şu pozdayken mi durdurdunuz abimi gerçekten?
Vay be, futboldan sonra nerelere ya?
Çok büyük adam ya. Kemal.
Kemal niye önde oturuyor ya?
Ha?
Niye önde oturuyor?
Ne alaka?
Normalde bu uçaklarda şey önde arkada yolcu değil mi?
<laughs> Yolcu mu?
<laughs> Ne bileyim öyle değil mi işte?
Kanka Kemal önce inecekmiş de o yüzden öne oturdu.
Tayyip Erdoğan
<laughs> Ulan nasıl yapıştırıyorum? Nasrettin Hoca gibi adamım ha.
<laughs> Bir daha bu Soğuk Savaşı izlemeyin. <laughs>
<laughs>
Ya Kemal'i kafadan göremezse?
Ne?
Ya Kemal'i kafadan göremezse önünü? Ya bence bu
Adam kaç senedir uçuyor
Var,
tasarım
oğlum.
var, telsiz var, mikrofon var, kafa ne
hatası.
Adam kaç senedir uçuyor.
diyor orada?
<laughs> Kafa nereye gidiyor ya?
GeoGuessr, etrafa baktım. Dağlık bölge, pist.
<laughs> Avusturya.
Red Bull, Red Bull nerenin sponsoru, hangi takımın sponsoru?
<laughs> Başladık mı ama?
Leipzig, Leipzig nerede? Avusturya. Burası Red Bull'un hangarı. Salzburg bastım. dört bin dokuz yüz doksan yedi puan.
Beşer adam gibi lan.
<laughs>
Yan sekmeden oynuyor.
Harbi dursana Corki gibiydi amına koyayım Kemal.
<laughs> Korki.
Ya tamam işte Almanya, Avusturya oğlum.
Almanya'da uzak dur.
Çok kötüymüşüm değil mi GeoGuessr'da? <laughs> Full kolpa yapıyorum size.
All good?
Yeah.
Havada nasıl da İngilizceyi söküyoruz?
Kemal şu an ne düşünüyor acaba? Çok merak ediyorum.
İki kuruşa girdiğimiz hallere bak amına.
Arkadaşlar şu anda yukarıdayız Dario Costa ile birlikte.
Ben bunu yapsam bu arada bayağı kötü olurum biliyor musunuz? Benim kulağımın normal uçuşta bile, İstanbul-İzmir uçuşunda bile basınç bitiriyor beni.
Basınç ya.
Yarım gün yokum.
İnanılmaz bir his. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama iyi ki yapmışım. Hayatımdaki en büyük deneyimlerden birisi. Birazdan yukarıda sizle oyun oynuyor olacağım. Çok
Oyun mu?
P U B G Mobile mi oynayacak?
heyecanlıyım. Çok
Feodal salak.
<laughs> O kadar güzel P R yapmışız ki.
güzel. Her şey çok güzel.
Okay, thirty seconds, thirty seconds to start. The first maneuver is inverted flight, okay?
Okay.
Just for one second, I need to check the seatbelts.
Ya otuz saniye nasıl da uzunmuş değil mi?
That's all, okay? So don't, don't stress.
Okay. Uh-huh.
It's really, really like very quick. Okay, and also I'm checking around if everybody is gone and everything is clear for us.
Okay.
Okay,
Abi inmiyoruz kalkmıyoruz. Havada kulene karışıyor. Hayırdır? <laughs> Bir ters takla atacağız yani zaten. Onları ne ilgilendiriyor ki?
okay, ready? I go inverted now to the left, okay?
Yes. Okay.
And go. How are you?
Wow, nice!
<laughs>
Wow, that's amazing!
Nice!
Happy? All good?
<laughs> Yes, yes.
Yes? Okay, now we go to the left and we go now.
Okay.
Okay, good job. Now we go to the right, three, two, one, and go.
Nice.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu uçuş şimdi böyle tatlı matlı gözüküyor falan filan da adamı var ya altına patates sıçarsın yani. Vallahi diyorum bak.
Kaç G yiyordur acaba şu an bu hareketlerde?
Oğlum G'im iyi boş ver yani.
altı beş altı arası olması lazım yani bence.
Küçücük uçakla uçuyorsun. Rüzgarın vurduğunu bile hissettiriyor bu uçak yani. Yan dönüyorsun, ters dönüyorsun. Kaybolursun yani korkudan.
Kaç lira mazot yakıyorlar acaba?
How are you?
Nice.
Are you okay?
Very nice. Yes.
Yes?
En son beş G çıktı işte. Ha aynen. Korkma Kemal. <laughs> Altısı daha çıkmadı falan.
Yes.
Okay, now we go up, okay?
Okay.
And to the left, up.
Oğlum bu ne ya?
Good job, good job. And stop. How are you?
Nice.
Okay, now we go to the right
Nefesi duyuyor adam. Onları altına
How are you diyor, how are you diyor.
Abi o
Hala nice diyorsun, how are you diyor adam.
o nefesi bilerek yapıyorlar herhalde. Çünkü idmanlarda da öyle.
Ich bin gut. Öyle abi.
again, okay?
Ben orada olacağım var ya <laughs> falan diyormuş.
Okay, go.
Okay.
Okay. How are you?
Nice.
Okay. Now we do a looping, okay?
Uh-huh.
Oy.
Okay, we wait a second. I want you to relax.
Okay. Okay.
And if you want, you can try to play during the looping, okay?
Okay.
So tell me when you start playing and I will start the looping. When I tell you start, you do the same thing you did before, okay?
Okay.
Okay. So whenever you want, you can
Her şey okey diyor ya.
Ne oyun oynayacak oğlum? Adam yanları tutuyor, uzun yola çıkmış babaanne gibi. Nasıl oyun oynuyor?
<laughs> Ayağı frende ama.
start playing.
Evet arkadaşlar. Şimdi az önceki manevraları test ettik, denedik ve oyunu oynamaya başlayacağım.
Laptopu aşağıda unutmuşum.
Tekerle oyunu oynarken dönmeye çalışacağız.
<laughs>
Start game.
Oğlum kıyamam, titriyor lan. Kardeşim benim.
Dario.
Okay?
Yes.
Ekran kaydını önceden alsaydı keşke.
Starting, go now!
Go no! Ah!
<laughs>
Ah! <laughs> Oh no!
Oh. Okay, good job. How are you? Are you okay?
Nice, nice, nice.
Yes? Okay.
Sadece nice diyor amına koyayım.
Yes, yes, perfect.
Okay, fantastic. Good job. Okay, now we go up. And I roll, okay?
<laughs>
Yeah!
This is
Buf buf buf. <laughs>
crazy!
<laughs> Good that you like it. Okay. Are you still playing?
Yes, yes, yes.
Do you wanna still play?
I am professional gamer.
Okay, so you're playing.
<laughs> Yes.
Okay, now we go vertical, okay? One, two, three, go.
Okay. The
Puf puf pufa gülüyorsun değil mi?
Uf, evet evet.
<laughs>
And then we roll.
wow! <laughs>
Oğlum fena dönüyor bu arada. Bu da olacak ki insan işi değil bu da yani.
Ama sıkıntı yani.
Midem bulandı ya izlerken.
Oh!
Görmeden şimdi yorum yapamam.
<laughs>
Oh, nice!
Failed mı? Ulan açtığına şükredin oyunu.
Şey failed oluyor. Pardon.
How are you?
Wow, nice! So good.
Adam da sadece nasılsın diyor.
How do you feel? Okay, now we do
Oğlum adam ne yapsın? Korkuyor. Şey olur, aşırı stresli birisi olur. Bayılır mayılır. Anladın mı? Adam da onu kontrol etmek zorunda yani.
Bu ne? Bu şişen ne?
Ben de her gün amına koyayım <laughs> Dario Costa ile uçuyorum ya. Adam da onu kontrol etmek zorunda yani. <laughs>
do a chicane, okay?
Yeah.
So it's right, left, right. For this one, look out, okay?
Okay. Okay.
And keep your neck very straight. Very strong, sorry, okay?
Okay.
And the left, right, Left. And stop.
Abi sen de niye zorluyorsun ki yani?
How are you? All good?
Yes.
Yes?
So good.
Okay, perfect. Okay. Good job. And whoop. And stop. And go and stop.
Kemal artık alıştı farkındaysanız, etkilenmiyor.
And go. And okay.
Bu kamera çok iyi bu arada.
Okay, happy? Can we go home?
Oh, I'm so happy.
Happy to go home? Yes?
No, no. No, no.
No home?
<laughs> No.
You wanna still do more?
<laughs> Yes.
Yes? Okay.
Arkadaşlar şu an eve dönmek bile istemiyorum. Düşünün. Çok iyi. İnanılmaz iyi.
Then we do something else, okay? Are you ready?
Şimdi sikim ben lan.
Yep.
Ready, ready?
Yes, I'm ready.
Okay, go. Now. And stop.
Nice.
Stop.
Oğlum bu ne ya?
And out. How are you?
Nice.
All good?
Fantastic.
Are you sure?
Yes.
Another one and then we go home?
<laughs> No.
Go now.
No. Wow. Wow.
<laughs> Wow.
Wow deyip duruyor.
How do you like it? This is nice, huh?
Like it. Wow. Dive.
Uf.
Very nice. Çok iyi.
Okay, we go, we go home.
Yeah.
<laughs> Good job.
Super Dario. <laughs>
Aa, Super Mario gibi.
Evet arkadaşlar, inanılmazdı, inanılmaz. Yani G kuvvetine tamamen alışık mıyım neyim anlamadım. Bu konuda da iyi olduğumu hissediyorum. Çünkü her şeyi denedik ve aynı zamanda oyun oynamaya çalıştık.
Astronot Kemal.
Gerçekten sizle birlikte dünyadaki en çılgın şeyleri tek tek deneyeceğim sanırım. Şu an buna aşık oldum. Bana planör al Red Bull. Lütfen.
Ben yakında ben gördüm ya. Hayır.
Titriyor muydu? Var mıydı böyle bir solukla?
Bence gülüyordu ama rahat olmak için gülüyordu.
Çabi çevirmenlik yapmaya yapıyor lan bunu. Niye hiçbir şey yapmıyor?
Ama bir gerginlik vardı.
Ben onu gördüm. O böyle yapıyorsa, bak şöyle hareketler yapıyorsa o stresli demektir, tamam
Yaptı oğlum, bir gün önce de o drift atmış işte.
He, iyi.
mı? Onu ben tanıyorum yani.
Ya ben yanındaydım ve benim bacaklarım
Onda bir sıkıntı var.
Ferit abim de pantolon fenaymış ha.
tutmadı, öyle diyeyim yani. Şu an hala ellerim sırılsıklam.
Ben hayatta yapamam. Hayatta binemem yani.
Ben de yapamam.
Ferit abi ayrı bir karizma oldu ya. Manita yapınca araba.
Bravo.
İyi iyi, sıkıntısı yok. Ne oluyor?
Bu adam şimdi uçuş birincisi miydi? Akrobasi birincisi miydi?
Ne?
Bu adam şimdi akrobasi birincisi miydi?
Akrobasi birincisi ne demek oğlum?
Hani uçak akrobasi birincisi.
Dünya rekortmeni işte.
Yani Ronaldo'su mu bu işin?
Bu işin vakkosu.
Ha okey tamam anladım. Bize böyle anlatacağım.
E tabi oğlum, sordunuz söyledik.
Hareket ediyor mu?
Okay, now you can unfasten your seatbelt. Open your seatbelt.
Türkçeyi mi unuttu acaba ya? Konuşmuyor.
Sana helal olsun. Bu.
You did it.
You did it bro.
<laughs>
Oley be, oley be, sarılma fake'ini tek yiyen kişi ben değilim artık.
Seninki daha kötüydü ama.
<laughs> Bu da kötü bu arada.
<laughs> Bu da kötü evet. Bu da bayağı kötü.
<laughs> İyisin oğlum, iyisin.
İnanılmazdı.
Oğlum.
İnanılmazdı.
Sen ama bir, bir bizi Türkçeyi mi unuttun lan?
Sen bizi duymuyor musun? <laughs> Oğlum şu gözlükleri çıkaraydın lan.
Abi oyun oynadım yukarıda.
Ne oyunu?
Uçmadım ki bir de.
Oynayabildin mi?
Tabii.
Lan geçtin mi bölümü?
Bir dakika. altı G falan yedim öyle dedi.
Evet, evet.
altı G.
altı G.
Nasıl hissettin? Hı, yaptın mı böyle?
Hiç, hayır, çok alışım. Bayağı Hiçbir şey olmadı.
Nasıl alışıksın ya?
O da inanılmaz falan dedi yani yukarıda. İzleyeceksiniz.
Oğlum sende var ya bir şey var. Sen deniz altında da şey yapıyordun ben.
Deniz Basınç evet.
Yapıyordum böyle Çıkartıyordum direkt. Bunda basınç olmuyor.
Sürekli şunu yaptım bak. Geçti.
Olayı o muymuş?
Yüzüm ama şöyle oldu. Falan oldu.
Oha!
Bayağı ve böyle tersine falan.
Yalan söyleme Kemal, olmadı yüzün öyle.
Ha, izlemesek var ya.
Ha sorma.
Aynen.
İnanılmaz şeyler yaptı.
Oğlum nasıl anlatsana, korktun mu?
İnanılmaz yok, ben şimdi yine bineyim.
Gerçekten mi?
Düzenli olarak bineyim ben.
Oğlum ben çok korktum lan burada. Nasıl korkmadın ya?
En son şey yaptım. Çıktı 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 böyle ama tamamen dik çıkıyor. Güneşe doğru böyle. Sonra arkaya döndü, şöyle aşağı doğru güzel dive yaptı.
Oha!
Dive'ladı böyle.
Sana var ya helal olsun. Bro, gel.
Gerçekten helal olsun ya.
Kardeşim benim. Sana helal olsun. Şimdi bungee jumping'e gidiyoruz. Tamam mı?
Yok abi. Bunlar
Sonraki bu
<laughs> Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
paraşütle atlama falan.
Aynen full paraşütsüz atlama.
Uzaya çıkma.
<laughs> Ferit'in kolpa tepkileri çok iyi.
Ne oldu? Ne oldu?
Sipariş geldi bence.
Kıtmir'in selamı var.
<laughs> Bir selam var diyor ya. Elektrikler mi gitti? Ne oldu oğlum?
Kapı kapandı amına.
Kapı mı kapandı? Ha.
Neyse, Kıtmir'in selamını ilettik.
Uzaya çıkma.
Falan.
Ya sen bunu çok sevdin. <laughs> Çok iyi.
Çok iyi ya.
Zaten binmeden önce dedi ki
Red Bull bana bundan. Red Bull. Ben niye bunu hiç yaşamadım hayatımda falan. Öyle düşünüyorum kafam. Hani niye bu hissiyatı daha önce yaşamamışım ki?
Elektrik gitse yayın kapanır amına.
Çok iyi, çok güzel falan diye düşünüyorum.
Güzel videoydu. Güzel videoydu.